Sahilde gördüğümüz kahverengi yığınlar ne? Kış aylarında sahillerde gördüğümüz, kötü koktuğu düşünülen kahverengi lifli yığınlar çoğu zaman kurumuş deniz kadayıfı yapraklarıdır. Bunlar doğaldır. Kirlilik değildir. Sahili dalgalardan koruyan doğal bir bariyer görevi görür. Tehlike altında mı? Evet. Deniz kadayıfı, deniz kirliliği, kontrolsüz tekne çapaları, kıyı yapılaşması, iklim değişikliği gibi nedenlerle ciddi şekilde tehdit altındadır. Bu bitki çok yavaş büyür, yılda yalnızca birkaç santim, zarar gördüğünde kendini toparlaması yüzlerce yıl sürebilir. Korunması neden şart? Deniz kadayıfının yok olması, balık popülasyonunun azalması, deniz suyunun daha hızlı kirlenmesi, kıyıların daha hızlı aşınması gibi zincirleme sorunlara yol açar. Bu nedenle birçok ülkede koruma altındadır ve koparılması yasaktır. Kısaca özetlersek, deniz kadayıfı, yosun değil, gerçek bir deniz bitkisidir. Akdeniz'in en değerli doğal hazinelerinden biridir. Denizlerin temizliği ve canlılığı için vazgeçilmezdir. Onu korumak, aslında geleceğimizi korumaktır. Yeni bilgiler için değerli dostlar bizi takipte kalın.